Aç.
Evet.
Aferin sana.
Ben de oynayabilir miyim? Bunu da ben yapabilir miyim? Ben kimim? Söyle. Çenemde tutar mısın?
Söyler misin?
Civan, Civan. Tut çenemden bakayım. Baba. Aferin. Bu?
Ben kimim?
Anne. Harikasın. Bana baktın. Ben? Kimim ben? Baba. Çok güzel. Oraya atalım. Aferin benim oğluma.
Teşekkür ederim oğlum. Teşhisi Ankara Gata'da koydular. Dediler ki senin çocuğun denizi ve doğal ortamı seviyor. Senin ona o imkanı sağlaman gerekiyor dediler. Ben de o yüzden Antalya'ya geldim. Ee, eşim de beni kırmadı. Birlikte geldik. Bütün ailece taşındık. Burada da evimi sattım Ankara'daki, buradan bahçe aldım. Çocuğuma bir doğal ortam sağladım. Ee, bütün aileler tabii ki bunu yapamıyor. İmkanları olmayan insanlar var. Anne baba ayrı, aileler parçalanıyor. Bütün insanlar e, özel hayat diye bir şey yok. E, ya annede kalıyor çocuk ya babada kalıyor ve çocuğun olduğu tarafta da hayat diye bir şey olmuyor. Çünkü hayatı ona bağlı kalıyor. O kadar e, güçlüklerle karşılaşıyoruz ki otobüste, çarşıda, e, nereye giderseniz gidin size başka bir insan muamelesi yapıyorlar. Çocuklarınız sanki başka uzaydan gelmiş gibi davranıyorlar. E, bu bizim içimizi acıtıyor. Bizim bir kanayan yaramız. Toplum olarak lütfen duyarlı olun. Her konuda bize yardımcı olun. Aileler ne yapsın diye acıyarak bakmayın. Siz onlara neler yapabiliriz diye bir şeyler yapmaya çalışın. Lütfen sizden ricamız bu. Ee, ben çocuğumla bahçede o kadar güzel zaman geçiriyorum ki bahçede birlikte meyve topluyoruz, sebze topluyoruz. Ee, tavuklarımız var, tavuklara yem veriyoruz, koşu yapıyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Birçok hayvanlardan korkuyordum mesela, hayvanlardan korkmaz hale geldi. O kadar güzel şeyler yapıyor ki e, bu şekilde bir şeyler yapmaya çalıştık, bir şeyler açtık. Yani kendi çapımızda açtık. Problem davranışlarımız yok denecek kadar azaldı. E, aileler tabii birçok insan bunu yapamıyor, imkanı yok. E, maddi manevi destek yok. O yüzden lütfen rica ediyorum devlet kurumlarından da, bütün mercilerden de bir anne olarak sesimi duyun. Lütfen bu çocuklara biz öldükten sonra bu çocuk kimin yanında kalır, kime muhtaç olur diye aklımıza getirmeyelim. Ne olursunuz bir kurum açın, bu çocukları sahiplenin. Bu çocuklar ne, ne yer ne içer diye düşünmeyelim. Orada çalışsınlar, iş yapsınlar.
Aileler gitsin görsün. Yeteri kadar neyimiz var neyimiz yok alsınlar. Ben onu da istemiyorum. Yeter ki bu çocuklar orada tek başlarına yaşayabilsinler. Tek ihtiyacımız, amacımız bugüne kadar tek devletten istediğimiz şey budur.
Civan e, şu an on yedi yaşında, e, otizmli yüzde doksan otizmden etkilenmiş ağır engelli bir e, birey. Civan'a üç yaşında teşhis konuldu. Ankara GATA'da bizim hayatımızın dönüm noktasıdır. Özel eğitimler almaya başladık. E, burada e, hem Civan'a çok mükemmel bir eğitim verildi, hem aile eğitimleri çok harikaydı ki bizim temel taşlarımız orası oldu. Bir beş altı yıl orada eğitim aldıktan sonra biz Antalya'ya döndük geldik. Burada OÇEM'de eğitim aldık. Değişik özel kurumlarda, özel eğitimlerde eğitimler aldık. Ee, OÇEM'deki eğitimlerimiz esnasında spor derslerinde spor öğretmenlerimizin bizi yönlendirmesiyle Civan'ı e, spora yönlendirdik. Atletizme yönlendirdik. Özellikle uzun atlama ve e, kısa mesafeli koşularda. Ve gerçekten Civan'ın da severek yaptığı bir etkinlikti. Ee, Bununla ilgili madalyalarımız var, birçok etkinliğe katıldık ki burada bizim için önemli olan madalya değil. Civan'ın bu tarz bir etkinliğin içerisinde yer alıyor olabilmesi, yer alabiliyor, alabilecek seviyede olmuş olması. Otizmde maalesef iyileşmek yok. İyileşme olmadığı için çocuklar bağımlı olarak birilerine yaşamak zorundalar. Biz buradayız. Karnı acıktığı zaman yemeğini pişirip önüne koyabiliriz. Ee, temizlik ihtiyaçlarını giderebiliriz, bakım ihtiyaçlarını giderebiliriz ama bizden sonra bu çocukların birilerine bağımlı olarak yaşamak zorundalar. Ee, benim çocuğum çok iyi seviyelere geldi de, diyen aileler bile çok hızlı bir şekilde çocuklarda geriye dönüş görebiliyoruz. Artık bu çocuklar şu an on yedi yaşında Civan ama e, büyüyorlar, birey oluyorlar. Biz yaşlanıyoruz. Hayatın olağan akışında ki bizden sonraya kalacak Civan, ki dualarımız kalmaması doğrultusunda acı, içimiz acıyarak söylüyoruz bunu. Ee, bizden sonraya bu çocuk ne olacak? Ee, en büyük korkularımızdan birisi bu. Bunun için devletimizin bu çocukların hayatını idame ettirebilecekleri, orada yaşamlarını, ömürlerini sonuna kadar sürdürebilecekleri özellikle bir devlet kurumu olmasını, böyle bir yerlerin kurulmasını, açılmasını istiyoruz. Ee, çünkü bunlar konuşmuyorlar. Duygusal, bedensel, maddi olarak istismara çok açık. Uğradıklarında bunları dile getiremeyecek seviyede çocuklar. Hemen hemen her ilde bu tarz okulların yaşam merkezlerinin, okul demiyorum, yaşam merkezlerinin açılması lazım. Hayatın olağan akışı içerisinde Civan'ı var etmeye çalışıyoruz. Ama bunu kaç aile başarabiliyor? Maalesef çok az. Yani yüzde bir veya daha küçük bir rakam. Bizden sonrasını düşünmek zorundayız. Devletin ilgili kademelerinin bu çocuklara sahip çıkmasını istiyoruz.
Sporcularımıza harikasınız. Bekleyelim.